Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde kabile tartışması yaşandı. Mamak Belediye Başkanı Murat Köse'nin Mansur Yavaş'ı belediyeyi kabile gibi yönetmekle suçlaması üzerine tartışma çıktı. Yavaş toplantıyı terk etti. Gerginlik toplantıya ara verilerek yatıştırıldı.
Ne oldu böyle gerçekler anlatılırken niye zorunuza gitti?
Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde kabile tartışması yaşandı. Mamak Belediye Başkanı Murat Köse'nin Mansur Yavaş'a hedef alan sözleri tansiyonu yükseltti.
Anlatacağım.
Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Köse, belediyede Mansur Yavaş'a yakın isimlere görev verildiğini öne sürdü.
İşte kabile. Kabilenin başkanı Sayın Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Üç tane grup var burada, üç tane. Yükselciler, servetçiler ve fırsatçılar. Ne oldu
Meclis toplantısında bağlantılara ilişkin iddiaları gündeme taşıyan Köse, Yavaş'ı belediyeyi kabile gibi yönetmekle suçladı.
Evet. Mansur Yavaş'ın kabile üyesi. Yüksel Aslan, özel kalem müdürü. Neymiş bakalım? Belediyeye alınan on beş binin üzerindeki kişinin en az on bininin referansı. Aslan'ın, Aslan'a tabi kişilerin kayda değer bir kısmı ise maalesef işe gelmeden maaş alıyor.
Suçlamalar üzerine Mansur Yavaş ve C H P'li üyeler ayağa kalktı. AK Partili üyelerin karşılık vermesi üzerine sesler yükseldi.
Evet, evet, evet. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar.
Sakin olun.
C H P'li üyeler Meclis Başkan Vekili Fatih Ünal'dan Köse'nin konuşmasına müdahale etmesini istedi.
Sakin olun.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Teker teker size bunların hepsini anlatacağım. Sayın Başkan, müdahale et, arkadaşlara otursunlar.
Sayın Başkan, çok isimden bahsetmeyelim lütfen. Murat Başkan.
Kabile zorunuza gitti değil mi?
AK Parti meclis üyeleri Köse'yi ayakta alkışlarken C H P'li üyeler kürsü önüne toplandı.
Beş dakika ara veriyorum arkadaşlar.
Hepsini anlatacağım. Ankara halkı, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne adeta kene gibi yapışan herkesi tanıyacak.
Oturumu yöneten Fatih Ünal toplantıya ara verdi. Mansur Yavaş da salonu terk etti.